La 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 la. Bugün çok güzel bir gün. Kedicik inebilirsin. Miyav. Miyav. Çantamı da şöyle koyayım. Ben de ineyim. Bisikletim şurada dursun. Ah, bugün çok güzel bir gün. Bugünlerde çok seviyorum. La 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 la. <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel bir gün bugün. Miyav. Miyav. Evet kedicik, sen de bugün de güzel oldun. Miyav. Evet, gerçekten güzel oldum. Ah ah. Gökyüzünde çok güzel bulutlar var. Değil mi kedicik? Evet. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Hop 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 hop. Birazcık hareket yaptım. Of kedicik. Bugün biz burada kalacağız ya. Galiba yorulacağız. Benim çok uykum geldi. Zaten bugün burada kalacağız. Hadi yatalım. Yarın biraz daha bisiklet süreriz. Hmm. Ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü. Ü, ürü, ü. Hmm. Sabah olmuş. Pisi pisi. Pisi pisi. Hmm, miyav miyav. Sabah olmuş. Hadi gel. Ben birazcık bisikletimi süreceğim. Ben de bineceğim. Tamam. Bisikletimi kaldırayım. Şuradan şöyle. Hop. Takıldı. Gel sen de. Çantam bende dursun mu? Durmasın, çantamı da alalım. Belki içinde bir şey alırız. <gasps> Yemekleri unuttuk. Olsun. Zaten ben hiçbir gün acıkmam. Ben de miyav miyav. <gasps> Sen pikniği çok özlemişsin. Evet. Arkadaşlar, Zeynep'in çocuk kulübü. Arkadaşlar, Zeynep'in Çocuk Dünyası'na abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.